Merhaba arkadaşlar, ben L P S Azra kanalından e, Azra. Bugün size ojelerimi tanıtacağım. Evet, başlıyoruz. Önce kapağını açalım. Şunu alalım. Bu böyle bir mor renk. Sonra hmm, bir tane beyaz rengim var. Sonra da e, parlıyor bordo gibi bir şey. Ben arkadaşlar bu markayı tavsiye ederim. Nerede? Ha, şurada G R. G R'nin. Sonra G R'nin mavisi var. Sonra hmm, bunu da tavsiye ederim. Bu da güzel. Böyle bir çok güzel bir toz pembe gibi bir şey var. Sonra da arkadaşlar böyle bir pembe rengimiz var. Yine G R'den. Ee, bu kadar arkadaşlar. Hmm, toplam altı tane ojem var. Herhalde daha da çok vardı da şu an burada değil. Hepsini geri koyalım. Umarım kırılmamıştır. Evet. Şunu da şöyle koyalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.